Evet, başlayabiliriz. Ee, şimdi yeni konuya geçmeyeceğim bugün. Haftaya e, sınavlar var biliyorsunuz. Sınavlarda nelerden sorumlusunuz onlardan bahsedeceğim. E, bu dersi kapattığımızda da e, arkasından hemen araştırma dersine geçeceğim. Araştırmada hatırlarsanız e, bir kısım kalmıştı, son konumuzun yarısı. Onu da bitireceğiz ve araştırma ile de ilgili sınavda nelerden sorumlusunuz onları konuşacağız. Ve böylece sınav haftasına e, ilerleyeceğiz diyebilirim. E, diğerleri gelmezse de kayıttan izler Mert. Ben başlıyorum. Yine soruların olursa aklına takılan sorabilirsin. Şöyle, bu dönem arkadaşlar Mesleki İngilizce iki e, dersinde ikinci haftamızdan başladık. Nelerden bahsettik, sınavda nelerden sorumlusunuz onları konuşacağım dedim az önce dediğim gibi. Bir kere e-commerce ile ilgili başlamıştık. Elektronik ticaretle ilgili e, farklı kelimelerimiz yine e, vardı konuştuğumuz. E, bakalım neler vardı, şöyle bir hatırlayalım. Online satın alma ile ilgili konuşmuştuk öncelikle. Sonrasında burada mesela quantity ile ilgili, yani miktar belirteçlerinden bahsetmişiz. Many, a few, much, a little, a lot, a lot of ve some gibi. Bunları mutlaka tekrar edelim. Bunlardan sınavda gelecektir. Kabaca hatırlayacak olursak countable noun'larla kullanılanlar örneğin, yani sayılabilen isimlerle kullanılan miktar belirteçleri neydi? Many ile a few'du, değil mi? Uncountable yani sayılamayanla kullanılanlar ise much ve a little'dı. Anlam olarak hatırlayacak olursak many çok demekti. Birden fazla şeyden bahsediyor. Dolayısıyla sayılabilen ve çoğul isimle kullanılıyor. A few ise yine birden fazla şeyden bahsediyor. Anlamı birkaç, sayılabilen isimle kullanılıyor dolayısıyla. Much ve a little için az önce sayılamayan isimlerle kullanılır. Uncountable noun'larla kullanılır demiştik. Much yine e, çok demek ama sayılamayan bir şeyden bahsederken. E, mesela sayılamayan şey derken su, yani sıvı e, şeyler, sıvı halde bulunanlar. Onun dışında sayılamayan şeyler soyut isimler, mesela bilgi, trafik gibi, işte knowledge, information, traffic gibi kelimeler. Dolayısıyla yine burada örneklerimizde e, bilgi varmış, knowledge, para var yine sayılamayan. Bunlardan bahsediyoruz. Derste neleri konuştuysak o kelimeleri baz almanız yeterli sınav için. Dolayısıyla a little da biraz demekti. A few birkaç, a little biraz. Many ve much çok demekti ama many sayılabilen, much sayılamayanla kullanılıyordu. Aynı anlam taşısalar da. Örneğin much knowledge demiştik. Özellikle burada soyut isimler gelecektir tabii ki.
E, İngilizce bir dersi olmadığı için yani ya da genel İngilizce dersi olmadığı için hani böyle orada daha çok yiyecek içeceklerin sayılıp sayılamadığından bahsediyorduk. O yüzden burada daha çok soyut e, olan isimler karşımıza çıkacaktır. Knowledge, information, traffic gibi e, mesela e, bunlardan bahsedebiliriz sınav için e, nelere bakalım derseniz. Yine a lot of ve some'dan bahsetmiştik. E, hem sayılan hem sayılamayanla kullanılıyorlardı. A lot of çok demekti, some birkaç ve biraz demekti. Dolayısıyla a lot of çok anlamıyla tabii ki zaten e, sayılabilen bir şeyle kullanılır, sayılamayanla da kullanılır. Ne demişiz mesela? A lot of businesses. Bakın business sayılabilen olduğu için o da çoğul olmuş. E, a lot of students, a lot of computers gibi. A lot of information mesela bakın information dediğimde yine soyut bir isim kullandığımda e, S takısı gelmedi, değil mi? Bu soyut isimse söz konusu a lot of'la yine kullanılabilir ama S takısı almaz. Somut sayılabilen bir isimse S takısı alır. Business sayılabiliyor. E, işletmeler derken businesses. E, birçok işletmenin e, elektronik ticaret e, güncellemesi yapması gerekiyor diyor cümlede örneğin. Dolayısıyla sayılabilen isimle kullanılıyorsa a lot of'tan sonra gelen isim çoğul ekini alacak, e, sayılamayan isimle kullanılıyorsa almayacak haliyle. Some yine biraz ve birkaç anlamında demiştik. Örneğin burada some money demiş, biraz para. Para sayılamayan bir kelimeydi. Yani monies diye bir e, kullanımı yoktu hatırlarsanız. E, genel İngilizce'de de bahsetmiştik. O yüzden eğer biraz anlamında kullanılıyorsa buradaki, daha doğrusu sayılamayan isimle kullanıyorsa buradaki gibi biraz anlamında kullanılmış oluyor. Sayılabilen bir şeyle kullanılıyorsa mesela e, I have some telephones, birkaç tane telefonum var derken telefon sayılabilen bir kelimeydi. O yüzden telephones'u çoğul yaptım. Sayılabilenle kullanıldığında da arkasından gelen kelime çoğul hale geliyordu diye miktar belirteçlerini hatırladık. Sınav için tekrar edelim bunları. Burada da örneklerimiz vardı, alıştırma çözmüştük. Ee, sonra yine a lot of, few, some e, ilgili ders kaçırdıysanız bunlara bakın. Yine şu kelimeleri öğrenelim. Neydi bunlar? B two C, B two B, C two C, m-commerce gibi kelimelerimizdi, terimlerdi. Ee, E-ticaretle alakalı işte business to consumer, business to business gibi, consumer to consumer ya da m-commerce, değil mi? Bu kelimeler neydi? Yani mobile, e, mobil ticaret de bu arada m-commerce. Bunları bahsetmiştik bu ünitemizde. Yine bunların avantajlarını, dezavantajlarını, daha doğrusu online shopping'in avantajlarını, dezavantajlarını konuşmuştuk. Bu, burada bazı e, sıfatlara değindik. İşte security, speed, choice, convenience, e, price gibi. Convenience uygunluk demekti. E, bunlar e, karşımıza çıkabilir.
Bir şey mi sordun Übeyde? Boş geldi. Bir mesaj yazdığın gibi sadece nokta <laughs> nokta var. Peki yine e-commerce'la devam etmişiz sonraki haftamızda. Bu arada aramıza e, katılanlar var, hoş geldiniz. E, sınavda nelerden çıkabilir onları konuşuyoruz bugünkü dersimizde. E, burada yine nelerden bahsetmiştik? Open account, e, go to checkout gibi özellikle online shopping'i yine e, online alışveriş yaparken takip etmemiz gereken adımlar vardı. Bunlarla ilgili özellikle soru soracağımı sanmıyorum ama bu tabirleri bilin arkadaşlar. Hesap açmak, işte e, sepete ürün eklemek gibi o ifadeleri bilelim yeter. Check the order, choose the item gibi. Eee, bu sıralama sayılarından, e, sıralama e, belirteçlerinden gelebilir. Mesela birinci, ikinci, üçüncü, sonra, bundan sonra, son olarak gibi örneğin bir şeyin adım adım aşamalarını anlatan bir metin vardır. Burada bunları işte ilk olarak, sonrasında gibi sıralayın diyebilirim. Bunlara bir göz atın. Ee, çok da zor değil. Yine bağlaç olarak and, but, so ve or bağlaçları çıkabilir. Ve, fakat, bu yüzden ya da bağlaçları. E, ki bunları okuma metninde de doldurmuştuk. Anlamca cümleyi tamamlayan uygun bağlacı bulun şeklinde karşımıza gelebilir sınavda. Ee, burada yine bir vocabulary çalışması yapmışız. Bunu geçiyorum, bakmanıza gerek yok. Şöyle bir mailimiz var. Maile bakabilirsiniz. Böyle bir mail, maile dair sorular olabilir. Bu soruları cevaplarken yine özellikle bu mailden konuşacak olursak online transaction'la alakalıydı. Online aktarımlarla ilgili bir e, maildi. Buradaki terminolojiyi bilelim. E, konuşmuştuk bunları işte protection firewall mu, virtual private network gibi değişik değişik işte security feature gibi kelimeler vardı. Bu kelimeleri bile, bilelim. E, ama dediğim gibi böyle bir e, mail, maile dair sorular, soruları cevaplayın şeklinde gelebilir sınavda. Soruları hazırlamadım bu arada da. Hazırlamadığım için e, çok farazi konuşuyorum. Yine will yapısı future tense'ten bahsetmiştik will'den ki geçen sene gene İngilizce'de de vardı. Özellikle gidip will'i sormam ama bir yerlerde kullanmamız gerekebilir. Cümle kurarken hani şöyle olacak, böyle olacak demek için kullanmamız gerekiyor. Bu slaytımı da kapatıyorum. Dördüncü haftaya geldiğimizde arkadaşlar, evet yine will e, yapısı aynı slide. Bir öncekinde kalan. Ha, şurada bir terminoloji var yine. The Internet, Local Area Network gibi kelimelerimiz var. Bunlara göz atalım. Ee, bilmediğimiz kelimeler varsa yine inbound, outbound traffic, restricted, allowed traffic gibi bu kelimeleri bilmemiz gerekiyor. Yine software ile alakalı bir metin okumuştuk. Metne göre soruları cevaplayın çalışmamız vardı. Bunlara bir göz atalım. Bu tarz bir metin, metne dair sorular gelebilir. Az önce de mail örneğinde olduğu gibi olabilir dedim. Bu kelimeleri mutlaka çalışalım. Ee, böyle test şeklinde de gelebilir.
Kelimeyi anlamıyla eşleştirin diye de gelebilir. Geçen dönem nasıl soruyordum? Özellikle test olarak kullanmıştım yine burada yaptığımız gibi. Burada çalışmanız gereken, o zaman da söylemiştim, ilgisiz seçenekler değil, siz doğru cevabı bilin. Yani boot up'ın ne anlama geldiğini, işte operating system'ın ne olduğunu biliyorsanız çeldirici cevaplara takılmazsınız. İşte desktop background nedir, application nedir? Bunları artık bilmemiz lazım. Dolayısıyla şu software ile alakalı bu testte de yine dördüncü haftamızda göz gezdirin derim. Beşinci haftamızda çok fazla bir e, yol almamışız. Çünkü içerisinde çok fazla kelime var. Yol almamışız derken iki tane slide var. Az görünüyor ama çok kelime vardı aslında. Arrange, cut, paste, install gibi bu terminolojiye de göz atalım. Bu şekilde eşleştirin diye sormam ama e, kullanmanız gereken e, boşluklara uygun kelimeyle tamamlayın gibi e, sorular olabilir. Belki kelimenin anlamını yazın soruları olabilir. E, hiç bilmiyorum sınavda ne <laughs> soracağımı ama terminolojiye mutlaka hakim olun. Nasıl soru gelirse gelsin siz kelimenin anlamını biliyorsanız, kullanımını biliyorsanız rahatlıkla çözersiniz diyorum. Yine burada da bir takım e, kelimelerimiz vardı, terimlerimiz vardı. İşte drag and drop, free up, install, uninstall, launch, artık bu kelimeleri e, kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Ve bayramdan önceki son dersimizde ise yine yazılımla alakalı terminolojilere devam etmiştik. İşte kontrol paneli ile ilgili kelimelerimiz vardı. Bu kelimelere göz atalım. Burada olduğu gibi olabilir boşluk doldurma şeklinde ya da kelimenin anlamını yazın şeklinde olabilir. E, anlamıyla eşleştirin şeklinde olabilir ama bu ke- e, kelimeleri artık kaçırmayalım. Ee, burada ise yine ne var? Bir eşleştirme var. Buna da göz atın. Word processor, spreadsheet, bunların ne olduğundan bahsetmiştik. Bunlara dair uygulama isimleri verilmiş. Ve özellikle şu crossword'e bakın. Belki crossword şeklinde karşınıza gelebilir. Belki de böyle soruyu cevaplayın şeklinde. Eğer böyle sorarsam ama çok açık uçlu olmaz. Yani burada mesela sadece soru vardı. sekiz harften oluşan bir kelime bulun diyordu. Ben size işte yukarıda e, kelimeleri sıralarım. Aşağıda cevap, hangisinin cevabı bulun derim. E, yani böyle de çok uçuk olmaz diye düşünüyorum. Ama siz yine de bilin yani bu kelime e, neyi anlatıyor tam olarak. Burada da yine user friendly bazı sıfatlar çalışmıştık. E, yazılımları tanımlarken kullanabileceğimiz. Intuitive mi, counterintuitive mi, commercial mı, educational mı? Tailor made yine demiştik mesela. E, kişiye özel, şirkete özel hazırlanmış değil mi? Tailor terziydi. Tailor made terzi tarafından hazırlanmış. Yani ihtiyaca yönelik e, hazırlanmış programları kastederken kullanıyorduk. Dolayısıyla işte korsan nedir, lisanslı mı, lisanssız mı, Ev kullanımına uygun, eğitici vesaire gibi bu sıfatları da çalışalım. Son olarak da types of software, bazı yazılım türleri vardı. E, trial version, shareware, freeware, home use. Bunu sorarsam ancak böyle eşleştirmeli sorarım herhalde. Bunlara da bir göz atın derim arkadaşlar. Burada bir yerlerde oynama yaptım herhalde. Bu kadar, sınavda bunları soracağım. Bunlardan çalışmanız yeterli. Ama dediğim gibi e, boşluk doldurma olur ama test olur ama kelimenin anlamını direkt sorabilirim yazın diye. E, ya da cümle vardır, kelimeye uygun cümleye, e, yani uygun boşluğa, işte on tane kelime var, on tane de cümle var örneğin. E, o cümleleri uygun kelimeyle tamamlayın. Her bir kelime bir e, cümleyi anlamca doğru şekilde tamamlayacak şekilde e, sınav soruları gelebilir. Zaten e, ilk dönemden mesleki İngilizce birden de boşluk doldurma, test vesaire karışık sorduğumu biliyorsunuz. Ya da sizin cümle kurmanızı gerektirecek sorular olabilir. Metne göre işte soruları yanıt, yanıtlayın şeklinde gelebilir. Sormak istediğiniz bir şey var mı başka mesleki İngilizce'de ne tür sorular? Tamamıyla test olmaz. Ama e, bahsettiğim gibi karışık hem test hem boşluk doldurma hem eşleştirme e, türünden olabilir. Siz yeter ki o terimleri bilin. Biliyorsanız da süper, cepte. Sınav demektir yani. İyi bir sınav geçecek. E, var mı bununla ilgili sorularınız? Başka nelere bakalım? Zaten slaytları şöyle bir hızlıca özetledim size. Tamam. O zaman arkadaşlar şeyde araştırma dersinde konuşacağımız şeyler çok. Slaytımız uzun. Detaylar çok. Bu dersi kapatıp oraya geçiyorum. Orada direkt e, konu özetlemeyeceğim. Konumuzu bitireceğim. Sınavda ne tür sorular gelir üstüne de onu ekleyeceğim. Tamam. Hemen bunu kapatıp diğer tarafa geçiyorum. Mola vermeye gerek yok. Araştırmada görüşelim o zaman.